Neresi? Burası. Burası.
Karadere'nin nostaljik rüzgarıyla yeniden gönülleri buluşturan Güney Ekspres'in son durağı Kurtalan Garı'yla sevgi diyarı Siirt.
on dokuz yıllık öğretmenliği olan bir kardeşiniz olarak sizinle bir öğretmenin neleri değiştirebileceği konusunda ve bir öğretmenimizden neleri beklediğimiz konusunda bir hasbihalimiz olsun arzusundayım. Öncelikle çok kıymetli bir vazifeyi yerine getirdiğinizi belirtmek isterim. Sevgili Peygamberimizin innema bu'ithtu muallimen, ben eğitimci olarak gönderildim hadisini de biraz göz önüne aldığımızda yaptığınız işin aslında bütün eğitim için söylüyorum ben. Sadece din eğitimi açısından söylemiyorum. Burada neticede bir zümre buluşması gerçekleştiriyoruz. Bu matematik, fizik, kimya, biyoloji, tarih, coğrafya, sanat alanı olsun hepsi için geçerlidir. Dolayısıyla sizin yapmış olduğunuz çalışmanın bu derece bir kıymeti söz konusu. Sizler bizim için çok kıymetlisiniz. Sınıfta olan sizsiniz. Çocuğa dokunan, çocuğun gönlüne ve zihnine hitap eden sizsiniz. Dolayısıyla sizin nitelikli olmanız, sizin gönlü işin içerisine katarak bir eğitim faaliyeti yürütmeniz etkisi ve tesiri daha güçlü olacaktır. Gençlerimizdeki bu yeni değişim ve dönüşümü gördüğümüzde insan bazen inkisara, hayale uğrayabilir. Asla ve kata. Kur'an'ın hiçbir ayeti hiçbir zaman ümitsizlik vermez. وَلَا تَيْأَسُوا مِنْ رَوْحِ اللّٰهِ. Yani Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyiniz mesajı vardır. Bugün aziz meslektaşlarım, çocuklarımızın önemli bir zamanı sosyal medyada geçebilmekte. Dolayısıyla çocuklarımız e, hızlı bir şekilde küreselleşmenin de etkisiyle e, kültürel anlamda bir yozlaşmanın tesirinde de kalmaktalar. Bizim burada yapmamız gereken kendi kimliğimizi, milli kimliğimizi muhafaza etmek. Bunu korumak, bunun üzerinden çocuğun dünyayı tanımasını sağlayabilmek. Burada da sizin e, branş itibariyle İ H L meslek dersleri ve din kültürü ahlak bilgisi öğretmenleri olarak size çok büyük sorumluluk düşüyor. Yani sizin Bu dersler arasındaki öneminiz gerçekten gün geçtikçe daha fazla artıyor ve çocuklarımızın buna öncesinden daha çok ihtiyacı var. Şöyle ifade edebilirim. Geçmişte çocuklarımızın etkilendiği olumsuz çevre daha kısıtlıyken, çevrenin otokontrolü varken, aynı şekilde ailenin tesiri güçlüyken, şu anda bireyselleşmeden dolayı çocuklarımız tamamıyla e, dijital mecraların etkisi altında kalmakta. Okula geldiği zaman kendisine sahip çıkacak, gönülden yaklaşacak bir meslektaşımız da olmadığı zaman bu yalnızlık hissi gittikçe güçlenecektir ve arzu etmediğimiz bir netice olacaktır. Sizin dikkat etmeniz gereken sadece bilgi değil, bilinç inşası ve gönle dokunma konusunda hassasiyet gösterilmesi lazım. Ee, kulluk itibariyle Allah'a karşı bir sorumluluğumuz var. Şu an yapmış olduğumuz görevin birinci boyutu bu. Çünkü Kur'an bize e, ne diyor? وَلْتَكُنْ مِنْكُمْ اُمَّةٌ يَدْعُونَ اِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ. Sizin yapmış olduğunuz e, kötülüğün öncesinde tedbir almak ve koruyucu anlamda faaliyet yürütmek. Burada da her zaman e, asıl olan nedir? İyi olanların e, aktif olması e, ve kötülüğe fırsat vermemesi. Benim Araf suresinde dikkatimi çeken bir bölüm vardır. Ashab-ı Sebt ile ilgili bir bölüm. Aslında bütün eğitimcilerin bu bölümü çok dikkatle yeniden bir eğitimci, pedagoji, hatta psikoloji ve e, sosyoloji açısından da okuması lazım. Çünkü orada e, neticede Ashab-ı Sebt'in e, yasaklanan balık avında e, insanların, Eyke halkının kendilerine konulan kuralı çiğnemesi ve bu kuralın sonucunda insanların üçe ayrıldığını görüyoruz. Birincisi e, kuralı çiğneyen insanlar, yasağı delen insanlar. Siz Araf suresinden bakarsınız. İkincisi, ikincisi de e, onları uyaran insanlar. Yani o yapılan hatanın yanlış olduğunu ve onlara faydalı olma çabası içerisinde olan insanlar. Üçüncüsü de neme lazımcılar. Dolayısıyla biz burada bir kendimize e, bir alanı bulmak zorundayız. Hatayı işliyor muyuz? İkincisi, biz hata işleyenlere karşı tedbir alıyor, onlara karşı eğitim faaliyetlerimizi yürüterek yanlışlıkların önüne geçmeye çalışıyor muyuz? Ya da üçüncüsü de neme lazımcı mıyız? Eğitimi düşündüğümüzde çocuklarımızın her birisi tertemiz defter. Bizim önümüze geliyor.
Evet, onların içinde bulunduğu şartların farkındayız. Ama hani bizde bir ilke vardır. Ne kadarını yapabilirsek, ümitsizlik olmaksızın, ne kadarına faydalı olabilirsek bunu merkeze alacağız. Ama neme lazımcı olduğumuz zaman açık söylemek gerekirse bunun Allah katında hiçbir kıymeti ve değeri yok. Tıpkı Araf suresindeki neme lazımcıların değerinin olmadığı gibi.